Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derecede, öylesine ki, mesela kolların bağlı arkandan, sırtın duvarda yahut kocaman gözlüklerin beyaz gömleğinle bir laboratuvardasın. İnsanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için. Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani yaşamak ağır bastığında. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı, 70'inde bile mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil. Ölmekten korktuğun halde, ölüme inanmadığın için yaşamak, yaşamak yani ağır bastığında. Diyelim ki ağır ameliyatlık bir hastayız. Yani beyaz masadan bir daha kalkmamak ihtimali de var. Duymamak mümkün değilse de biraz erken gitmenin kederini biz yine de güleceğiz anlatılan Bektaşi fıkrasına. Hava yağmurlu mu diye bakacağız pencereden. Yahut sabırsızlıkla bekleyeceğiz en son ajans haberini. Diyelim ki dövüşülmeye değer bir şey için. Diyelim ki cephedeyiz. Daha orada, ilk hücumda, daha o gün yüzü koyun kapaklanıp ölmek de mümkün. Tuhaf bir hınçla bileceğiz bunu. Fakat yine de çıldırasıya merak edeceğiz. Belki de yıllarca sürecek olan savaşın sonunu. Diyelim ki hapisteyiz. Yaşımız da 50'ye yakın. Daha da 18 sene olsun demir kapıların açılmasına. Yine de dışarıyla birlikte yaşayacağız. İnsanları, hayvanları, kavgası ve rüzgarıyla, yani duvarın ardındaki dışarıyla, yani nasıl ve nerede olursak olalım, hiç ölmeyecekmiş gibi yaşanacak. Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasında bir yıldız. Hem de en ufacıklarından. Mavi kadifede bir yaldız zerresi yani. Bu dünya soğuyacak bir gün. Hatta bir buz yığını gibi de değil. Yahut ölü bir bulut gibi. Boş bir ceviz gibi yuvarlanacak. Zifiri karanlıkta, uçsuz bucaksızlara. Şimdiden çekilecek acısı bunun. Duyulacak mahzunluğu şimdiden. Böylesine sevilecek bu dünya. Yaşadım, yaşadım diyebilmek için.